Evet Ahmet Bey buyur.
Evet, sezonun açılışını yaptık. İlk balıklarımızı tuttuk. Şimdi çekiyoruz tekrar. Yeni açılışa göre biraz şey dedik, hani ince olur ama güzel balık var. İnce değil, iri balık bayağı. Ortamda zaten en az 2-3 tane var gibi geliyor bana. Sonuçta açılış, hani çok fazla bir balık beklememek lazım ama fena değil. Var var, bir şeyler var. Boş gelmiyor yani, rezil olmayacağız.
Evet göreceğiz Ahmet Bey. Tadını çıkara çıkara mı çekiyorsun onu yukarıya?
Evet ya Olgun abi al şeyi, suyu. Var var.
Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah Ahmet. Ahmet gene sezonu kırdın ha.
Yine <laughs> her zamanki gibi yani asmayı astım.
Rekoru. Yine her zamanki gibi rekoru kırdın. Aynen aynen.
<laughs> Balıkları astım maşallah. Çok <laughs> Çok şükür iyi.
Az az kurusun az. Az kurusun hadi bakayım ha. Hadi rastgele.
İnşallah, inşallah bu sene böyle devam eder. Daha da iri balıklar inşallah bizde olur.
Evet. Hadi bak. Hadi rast gelsin hadi.
Yapan dostlarına iyi avlar.